Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Peki burada bu soru şimdi Tete Türkiye'yi çok istediği için mi böyle? Yoksa yurt dışından başka teklifler gelmedi mi? Niçin böyle bir bu kadar genç yaşta yetenekli bir oyuncuyla ilgili sadece ülkemizde transfer haberi çıktı?
Şimdi şöyle söyleyeyim onu da. Bu söyleyeceklerimde oyuncu cephesinden benim duyduğum, benim kendi fikirlerim ya da kesin bir bilgi olarak söylemiyorum bunu. Hani bir Leicester macerası yaşandı ya. Orada çok fazla çok da iyi günler geçmedi değil mi yani Premier Lig sonuçta. Hedef Tete'de Premier Lig aslında. Ama Premier Lig'e gitmeden önce aynı Kim Min-jae'nin olduğu gibi ya Premier Lig'den önce iyi bir takımda oynamak oyuncunun hedefi, öyle söyleniyor en azından. Dolayısıyla hem Fenerbahçe öyle bir kulüp ki hem de Galatasaray öyle bir kulüp, Şampiyonlar Ligi'ne inşallah girecekler, gruplar oynayacaklar. Oyuncu da kendini orada gösterip imzalarsa, mukaveleler biterse, her şey biterse belki bir sene oynayıp Şampiyonlar Ligi'nde belki yine transfer yapacak. Onların şeyi o.
Oyuncunun hedefi Kim Min-jae gibi basamak basamak yeniden Premier Lig'e gitmek.
Onların aynen öyle. Aynen öyle. Onların amacı o. Bir şekilde öyle.
Peki teknik kısmı Tete'yi nasıl tanımlar Tarık Üstün?
Ya çok önemli bir oyuncudan bahsediyoruz bir kere. Hem çok genç hem de çok önemli bir oyuncu. Galatasaray Kulübü'nün anlamadım. Keşke Okan Hoca'yla da bir konuşabilseydik. Mesela sol tarafta Kerem var değil mi? Wilfried Zaha da alındı. Kerem de maşallah çok iyi oynadı maçta. Konuşuruz biraz sonra da. Wilfried Zaha zaten oynayacak ve çok aykırı bir oyuncu. Çok önemli bir oyuncu. Diğer kanada hangi tip oyuncu bakıyordu acaba Okan Hoca? Çünkü Rashica'yı çok beğeniyor hoca.
Raşit Sap tipi değil mi? Tamam, her yerde söylüyor.
Ne zaman maçlar bitse hep Rashica'nın adını gündeme getiriyor değil mi? Şimdi Rashica'yla Tete ayrı tipte oyuncular. Bir tanesi Tete şapkadan tavşan çıkaran bir oyuncu. Ne zaman ne yapacağını bilemediğiniz bir oyuncu. 3 kişinin 4 kişinin arasına girip oradan çıkabilecek, gol atabilecek, araya bırakabilecek. Hiç ortada pozisyon yokken bir ani dönüşle tamamen rakibin dengesini bozabilecek tarzda bir oyuncu. Wilfried Zaha'yı da o tarzda söyleyebiliriz. Ama Rashica o tarz bir oyuncu değil ki. Rashica daha oyun planına sadık. Daha hangi bölgede oynamasını bilen, işte Bundesliga tedrisatından geçmiş, oyun planlarına sadık. Öndeki arkadaşlarına yardım eden, defansına yardım eden daha bir şey oyuncusu, plan oyuncusu Rashica. Ama Tete öyle değil. Tete ayağa kaldırır tribünleri. Ama mesela arkasındaki bekine zaman zaman yardımda problem yaşayabilir. Ya da mesela oyun disiplininde
Arkasında oynayan bekin ciğerinin sağlam olması gerektiğine dair yorumlar da var.
şüphesiz, şüphesiz. Ciğeri de sağlam bir bek var canım orada da şimdi.
<laughs> Sacha Boey var.
Yani Türkiye'deki en ciğeri sağlam bir bek var orada da şimdi. O açıdan acaba onu mu düşündüler diye düşünüyorum. Hani teknik anlamda konuşmak isterdim hocaya. Çünkü Rashica'yla hakikaten çok değişik iki oyuncular.
TRT Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım.
Zaniolo için Galatasaray'a iki teklif: Aston Villa ve Juventus. Kenar forvet rotasyonu genişleten Galatasaray'da Zaniolo gelecek planlaması arasında yer almıyor. Yönetim, İtalyan devi Juventus ile yaptığı görüşmelerde belli aşamaya ulaşmış durumda. Ayrıca Premier Lig ekibi Aston Villa'da oyuncu transfer listesinin üst sıralarına yazmış durumda. Şu anda Aston Villa'nın sportif direktörü Monchi. Monchi de Zaniolo'yu Roma'ya transfer eden isim. Tekrar Zaniolo ile çalışmak istiyor. Sabah gazetesinin haberine göre serbest kalma maddesi 35 milyon euro yazan Zaniolo için ilk başta takas formülünde deyen Juventus ikinci teklifini 22 milyon euro olarak güncelledi. Torino ekibi olumsuz cevaplar karşısında transferden çekilmedi ve bonuslarla birlikte 27 milyon euroya kadar çıktı. Galatasaray cephesi 35'ten geri adım atarak 30 milyon euroya indi. Taraflar arasında 3 milyon euro gibi bir fark kaldı. Zaniolo'yu uzun vadeli taksitlerle kadrosuna katan Galatasaray, 24 yaşındaki yıldızın satışından peşin ödeme almak istiyor. Tarafların pazarlıklarda artık son detayları konuştuğu öğrenildi. Juventus'un dışında Premier Lig ekibi Aston Villa'da Zaniolo ile ilgilenen kulüpler arasında. Fabrizio Romano'nun haberine göre Aston Villa Zaniolo'yu transfer listesinin başına yazmış durumda. Biraz önce de dediğim gibi Aston Villa'nın sportif direktörlüğünü Zaniolo'yu Inter'den Roma'ya getiren Monchi yapıyor. İngiliz ekibinin Zaniolo için Galatasaray'a satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunduğu öne sürülürken bu teklifin toplamda 30 milyon euroyu bulduğu öne sürüldü. Fakat bu teklifi hem Zaniolo hem de Galatasaray kabul etmedi. Galatasaray kiralama içerisinde bir teklif istemiyor. Zaniolo da öyle şekilde. Alınacaksa bonservisiyle alınması gerek. Önümüzdeki günlerde Zaniolo'nun transferi netleşmiş olacak. Yunus Akgün'e de İngiltere'den teklif var. Bu sezon Championship'te mücadele eden Leicester City, Yunus Akgün için harekete geçiyor. İngiliz basını genç yıldız için kulüple arası görüşmelerin başlayacağını duyurdu. Nantes ve Bordeaux'ta da anılan Yunus, kadroda şans bulamaması nedeniyle ayrılmaya sıcak bakıyor. Galatasaray'ın 23 yaşındaki futbolcu için 5 milyon euro istediği belirtiliyor. Galatasaray'da iki transfer daha bitiyor. Galatasaray'da transfer çalışmaları hız kesmeden devam ediyor. Son olarak Tete ile anlaşarak önemli bir hamle yapan Galatasaray'da transfer sırasının Paredes ve Raşit Sade olduğu belirtiliyor. Uzun süredir iki futbolcu için temaslarını sürdüren Galatasaray transferde sona yaklaştığı belirtiliyor. 8 numara için ilk tercih olan Paredes'in beklediği teklifleri alamayınca rotayı Galatasaray'a çevirdiği öğrenildi. 29 yaşındaki oyuncu için PSG ile anlaşan Galatasaray, Paredes'le mali şartlarda anlaşma sağlamak için yeni bir teklif hazırladığı belirtildi.
Yıldız futbolcunun yumuşaması ile sürecin olumlu sonuçlanacağına dair beklentinin yükseldiği kaydedildi. Teknik direktör Okan Buruk'un yeniden kadroda görmek istediği Rashica için de son aşamaya gelindiği belirtiliyor. Galatasaray'da müjde, yıldız futbolcu yetişiyor. Şampiyonlar Ligi'nde yola devam eden Galatasaray'da rota Süper Lig'e döndü. Sarı Kırmızı ekip cumartesi akşamı Kayserispor'la deplasmanda kozlarını paylaşacak. Mide rahatsızlığı nedeniyle Lugano maçında oynamayan Lucas Torreira ile hafif sakatlığı olduğu için risk edilmeyen Angelino bu zorlu mücadeleye yetişecek. Sezon başı hazırlık döneminin ilk hazırlık maçında Hull City ile oynanan karşılaşmada sakatlık yaşayan Torreira yaklaşık bir aydır tedavi süreci yaşıyordu. Galatasaray'dan Fenerbahçe'ye Florya'nın kalbi göndermesi. Brezilyalı oyuncu Tete ile her konuda anlaşmaya varan Galatasaray, oyuncunun resmi açıklamasında Fenerbahçe'ye gönderme yapmayı planlıyor. Tete transferini saat 19.07'de açıklamayı planlayan Galatasaray, hazırlanan videoda Zaha'nın transferinden sonra gerekiyorsa Florya'nın kalbine gider, o futbolcuyu alır Kadıköy'e getirir, çubukluyu giydiririz diyen Fenerbahçe yöneticisi Selahattin Baki'ye gönderme yapmaya hazırlanıyor. Doğan Haber Ajansı'nın haberine göre Sarı Kırmızılı Kulüp'ten yıllık 2.8 milyon euro kazanacak olan Tete 3 milyon euro da imza parası alacak. Galatasaray Tete'ye imza parasını 2,5 yılda ödeyecek. Alexander Ceferin de konuştu. Galatasaray Avrupa'nın en iyi takımlarından biri. Ljubljana doğumlu UEFA Başkanı Alexander Ceferin de Galatasaray'ın Ljubljana 3-0 yendiği maçı tribünden takip etti. Ortaya çıkan farklı skor nedeniyle maçın ardından sarı kırmızıları kutlayan Ceferin, Galatasaray Avrupa'nın en güçlü takımlarından biri, Şampiyonlar Ligi'ne çok daha ileriye gidebilecek güce sahip diye konuştu. Galatasaray 3-0'ın rövanşında 15 Ağustos'ta Salı günü Rams Arena'da Ljubljana ile karşılaşacak. Dostlarım videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.